Herkese yeni bir E T S videosundan selam arkadaşlar. Bugün E T S iki bir nokta elli üç nokta bir sıfıra geçti. Sonunda bir elli üç tam sürüm geldi. Beta sürümdeydi uzun zamandır. Beta sürümü biraz uzattılar. Normalde bildiğiniz üzere bir elli birden sonra direkt bir elli iki gelmişti. Görmüş olduğunuz gibi, e, Münih, Leipzig falan filan oralar, e, güncellenmişti. Volvo F H dört serisi ufak bir değişikliğe devam etmişti. Şunlar da opsiyonlardı. Kameradır vesairedir. Onlarda bir değişiklik olmuştu. Bu arada güncelleme notları... He, bak şu, şu olay gelmiş. Mesela buradan elli iki falan da ne yaptığınızı görebiliyorsunuz. Mesela elli iki dediğin zaman da gelen yeni özellikler. Mesela, e, örnek veriyorum bir elli ikiye çektiğinizde bu özellikler gelmiş. elli birde bunlar varmış. Haritalar falan güncellenmiş. Cruise kontrolleri falan vardı bildiğiniz üzere. Onlar falan yenilenmiş. Gelmişti daha doğrusu. Şimdi bir elli üçte vesaire vesaire. Devam için de okuyabilirsiniz. Zaten bir elli, e, Türkiye haritasına değil de bir elli üçte ben beta sürümünü çekmiştim zaten. Şuradan normale çekeyim abi. Var mı yok mu, neler var neler yok bilmiyorum da. Bir gidelim bakayım. Girsin hızlıca, biz devam edelim. Oyun açıldı ama bir tane mod vardı. Fransa haritası vardı. Onun D L C'si bizi inşallah sıkıntıya sokmaz. Şimdi dostlar Almanya'da Leipzig falan değişmişti. Şuralarda falan, e, değişiklikler vardı. Şuralarda da şu arada var. Beni bu araya şu an göndermiyor. Magdeburg'a gidelim abi. Beni bir götürsün oraya. Şimdi Volvo'nun F H serisi vardı. Ne zamandır girmiyordum oyuna da. Ona da bakmam lazım aslında. Volvo abi. Şurada çevrimiçi satın al diyelim. Şu F H dört serileri değişmişti. Onlara değişiklik falan gelmişti dostlar. Öyle söyleyeyim. Şöyle girelim de. Açık bir Almanya'nın yeniden çalışma falan oldu demiştik. Oralar falan değişmişti zaten de. Ee, Almanya'nın bölgeleri falan komple değişmişti. Münih, Leipzig, Dresden ve Almanya'nın büyük şehri Berlin komple değişmişti. Ee, Berlin'e gidebiliriz aslında. Berlin olabilir. Ee, ön, sonra da F H'ı söylemiştim. F H dörtlere bir bakmak istiyorum. F H dört serisi yeniden işlenmiş. Yani onu tamamen yeniden işlendi deniliyor. Güncelleme vesaire olmuştu. Hatta bunun ön tarafında bir sıkıntı vardı. Hala devam ediyor mu bilmiyorum da.
Mesela şöyle yüksek tavanlıyla bir geçiş yapalım. yedi yüz elliye geçelim abi. Direkt ayarlarını ben otomatik hızlıca ayarlayacağım. İçerisi bu şekilde. Özelde bu şekilde geliyordu. Şuralar falan güncellenmiş hali. Renk olayı gelmemişti herhalde ya. Volvo'ya öyle bir renk olayı gelmemişti. Yani bu bölüm aslında bir güzel bir şey yapmak lazım da. Şu boya paketleri var, onları kullanmak lazım aslında. Volvo'ya da güzel bir şey yakışmıyor ki ya. Volvo'nun kendi hali gerçekten güzel oluyor. Böyle F H yirmi beşi tekrar mı koysak? Yani. Ama bunda da gözükmüyor ki abi. Şöyle yapsam. Yani bu sefer de böyle olsun ya. F H yirmi beşi gösterelim en azından. Volvo'lar var yine de. Bir şekilde biraz ufaktan şekil koyacağım abi, hızlıca oyuna girelim hemen. Tepe lambası falan koysak mı? Yok, gerek yok be. Çok da oynamak, uza-, uzatmak istemiyorum. Ha, şu şekilde bunları yine kaldırtıracak da. Şu mu kaldırtmıyordu? Ben önce şunu koyayım abi. Şuna da şunu koyalım. Temiz olsun, az olsun abi. Fazla şeye gerek yok. Burada da en azından şeyleri gösterebiliyoruz. Sen git abi, seninle işim yok ya. Uzunluğu taktığımız zaman yetiyor. Heh. Aşağıyı da şöyle büyüttük. Özel. Tamam. Şöyle olsun. Burada şu şekilde giderse güzel abi. Yani bu şekilde yeterli bana. Çok fazlası zarar. Arkayı da şöyle şunu yapalım. Şu an hiç vaktim olmadığı için direkt ufaktan borularını otomatik ekliyorum. Arkayı da şöyle bir paketli yapalım. Boyalı. Tabii ki her zaman boyalı. Arkaya da bir egzoz çakalım. İç tarafa da bir kamera koyduk mu bu iş tamamdır abi. Hayırlı uğurlu olsun.
Şimdi <laughs> bir tane de D A F'tı herhalde o. Yanlış görmediysem. Şimdi hemen hızlıca kullanalım abi. Sesini falan da ayarlamam lazım bir an önce. Bir ayar yapayım abi. Evet dostlar, sesleri de ayarladım. Keşke direksiyonu da ayarlasaymışım ya. Vallahi sonradan aklıma geldi ya. Neyse. Araç da bu şekilde abi. Tamam. Direksiyonu ayarladım mı? Tamam. Ayarlamalar bu şekilde dostlar. Yine burada çıkıntılar falan var mı? Hafiften var gibi gözüküyor ama. Yani yine var abi. Eğer paspasların olduğu yerse yine var. Kapatmaya çalışmışlar gibi ama biraz var gibi. Yanlış olmasın ama biraz var gibi duruyor. Ama diğerinden çok çok iyi. Geçen seferki <laughs> neydi abi? Berbattı. Şimdi Berlin'deyiz. Almanya'nın göbeği Berlin'deyiz abi. Hatta şöyle Berlin'in şuralara doğru bir gidek bari. Şehrin oralara doğru bir girelim. Aslında bir dorse de alsam, ee, Krone'nin dorsesini mi alsak veya ee, bizim Türk dorsemizi alalım. Dorse alımı değil de dorse yöneticisine vardır o ya. Tırsan tırsan. Şunlar da var bak, uzunlar da var da. Yani tırsan var fakat yapılması lazım. Hadi şimisi alalım ya. Kullan diyelim abi. Volvo'ya gider. Bu şekilde Şimis'in Universal dorsesi. Bu arada dostlar Samet'e de selam olsun. Samet de yayınlara giriyor çıkıyor. Burada park alanı gayet güzel olmuş. Başarılı. Buradan dönmez ama.
Bildiğiniz üzere dönüşlerde bir e, şey vardı. Mesela sağa döndüğünüz zaman, sola döndüğünüz zaman o olay vardı. Hangisiydi o? Oynanışta mıydı? Saat dilimi, vites falan filan. Mesela şunlar, e, şu işaretler gelmişti. Onlar güzeldi. Şehir takip animasyonu falan var. Onları tabii ben devre dışı bıraktım da. Şeritten çıkma ikazını atalım. Yağmur sensörü, otomatik farlar, uzun farlar falan filan. Tamam. Acil frenleme sistemi yok zaten. Bunlar tamam abi. Şurada mıydı o ya? Uyarlanabilir netlik falan filan var. Bunlar mesela full şeyde. Benim anlamadığım olay şu eee, şeyde. Siz söyleyin. Ayna çözünürlüğünü en yükseğe çekebiliyor mu? Yok. Ha, grafik ayarları buradan da ayarlayabiliyorsun aslında da. Tamam, zaten benim en yüksekte kontrollerde miydi? Kamera sağa döndürme ve sola döndürme. Ulan onu bulamadım ya. Vay arkadaş. Arayüz. Price falan filan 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 filan. Bir bakayım bakayım ya. Heh, şuydu ya. Kamera hareket hızı vardı ya. Ortaya alıyorduk. Şu. Bunu normalde e, modla yapıyorduk. Bu artık modla değil, normal oluyordu. Hızlı yaptığınız zaman hızlı, normal yaptığınız zaman da normal oluyordu. Bunu bir elli üçte e, gelmesi biraz geç oldu ama en azından geldi yani. En azından geldi bizim için. Kafa kamerasında falan bunu bayağı bir ayarlamışlardı. Şimdi ben haritayı e, tekrar navigasyon ayarlaması lazım. Niye ayarlamamış? E, şuraya doğru gidelim abi. Sağdan mecburu döneceğiz. Yük var mı? Yük alalım ya. Yük varsa yük alalım. Yük piyasası. Hmm, Berlin'de göstermiyor. Neyse, şirketlerin birine gideyim.
Uğur abinin tırı kullanıyor gibi olduk ama e, Uğur abiye de selam olsun. <laughs> Ah, o da bugün e, Almanya'daydı. Almanya'dan Türkiye'ye geldi. Ona da selamımızı yolladık. Instagram'dan da takipleşiyoruz. Takip etmeyenlerin varsa Uğur Taşçı yazıp çıkabilir. Sağdan kaçalım abi. Şerit takip uyarı sistemi de geldi bak, ekledik. Motorda freni de aktif mi acaba? Aktif değilmiş. Tabii ki bütün bölgeleri e, bir anda gezemeyeceğimiz için Berlin'in bir kısmını şu şekilde gezmeyi düşünüyorum. Yeni gelen özellikleri zaten az çok biliyorsunuz dostlar. Gelmesi de iyi oldu. Gayet güzel oldu yani. En azından beklediğimiz özelliklerin çoğu şu an ekli. Artık oyunda bulabiliyorsunuz. Aramaya veya mod eklemenize gerek yok. Özellikle şu kamera olayı gerçekten güzel oldu yani. Keşke eee, başka şeyler de eklenebilse. Şu grafik detayları falan biraz değişmeye başlasa. Mesela skybox'ları falan artık eee, konsolla yazabiliyoruz. O da ayrıca bir güzel. Yani e, onlar da mesela şu konsol olayı, olayını direkt oyuna adapte etseler daha güzel olur. Mesela sürekli her defasında kod yazıyoruz ya. Biz buradan mı gireceğiz? Buradan mı? Şuradan. Devam. Az kaldı yanlış yola giriyordum. Berlin'de de yolu karıştırmayız diyeceğim ama <laughs> Berlin'e gitmişliğimiz yok abi. Yapacak bir şey yok. Acemiliğimize verin yani.
Retarder'in olayı nasıl? Bu arada TruckersMP oynamak isteyen arkadaşlarımız bir elli ikide devam etmesi gerekiyor. Çünkü bir elli ikide hala TruckersMP güncelleme yapmadı. Yavaş yavaş da bir elli ikiye geçerler abi. Şey bir elli üçe pardon. O da en yakın kısa zamanda gelir. Berlin sokaklarında tır kullanıyoruz. <laughs> Şu karşı sokağa da girilmiş olsa gerçekten güzel olur. İnşallah hava sesleri falan da geliyordur ya. Renault'ymuş lan. Ulan. Berlin sokaklarında bir yolcuyuz abi. Şöyle dönersem bir fotoğraf alayım. Fotoğrafı da aldım. Belki Berlin'in güzel yerlerini bulursak oralarda da fotoğraf çekerim. Şu an zaten amacım gezmek olduğu için şu an geziyoruz abi. Mesela şuradan da şöyle bir tur atalım. Sola giriş var mı diyecektim ki giriş yokmuş. O şirketin olduğu bölgeye doğru bir gidelim. Zaten, e, konumumuzda sıkıntı yok. Konumumuz zaten belli abi. Bak sağ taraftan da gireceğiz. E, şimdi bir ileriden gidip geri geliriz. Bak sağ tarafta bir petrol var. Güzel bir petrol girişi yapmışlar. Onlar da güzel yani. <laughs> Keşke orası açılsa biliyor musunuz? Oğlum bu tur kalabalığı ne lan böyle? <laughs> En son bunu bir elli ikide, e, görmüştük. Böyle bir sağlam bir kalabalık vardı. Geçerim dedim ama geçemedik. Şimdi geldiğimiz noktadan geri mi dönelim? Bence geldiğimiz noktadan geri dönelim.
Şu öndeki abi, öndeki abi bizi rahat bırakırsa dedim ama geldiğim yolu geri döneceğim çünkü geldiğim rota biraz daha iyi. Buradan sağa sola giriş yapmamışlar. Keşke buralara bir giriş yapsalarmış ya. Hala görevler var mı bilmiyorum ama görevler var bildiğim kadarıyla. Onları da yapmak lazım aslında. Ama yapamıyoruz işte. Şöyle bir E S C'ye girip bakarız şimdi. Ben girişim var mı lan benim? Herhalde var ama girişimiz var fakat şey yapamıyoruz. Göremiyoruz. Ne yapmışlar bu manyaklar? Şuralarda da şöyle bir görüntü kasmayalım mı abi? Hatta şu şekilde bir fotoğraf çekebiliriz. Lan B M W'nin önünü kesmeyiz be. B M W'ci abi sen geç abi. Şöyle yapacağım. İleride bir fotoğraf çekeceğim tabii ki. Bu arka planı şu şekilde olacak. Şöyle bir fotoğraf, bir tane alayım. Bence kapak fotoğrafı bu olur abi. Şöyle güzel bir tane. Berlin'den selam olsun deriz.
İğne de iğnelediğimiz noktaya doğru gidebiliriz abi. Burada da bir fotoğraf alırım ama şu an değil. Burada belediyenin önü herhalde. Bizim geçmemize izin vermiyorlar. <laughs> Bari biz kendimiz geçelim. Volvo Volvo'ya çarparsa ne olur dediler. <laughs> Volvo'yla yalan olacaktık. Oraya giriş var zannettim ama giriş yokmuş. Berlin sokaklarında da gezmedik demeyiz abi. Şu, şu şekilde bayağı bir güzel atıştık diyebilirim. Oradan şöyle bir giriş var. Sokak. Vurmadım diyebilirim aslında da. Sonra da bu şekilde s-, ha, biz terse girmişiz ama buradan şöyle hafiften kendimi sıkıştırırsam araya bu iş olur ya. Burada geldiğim noktanın ters yönü. Selamun aleyküm dayı. Şimdi oradan dönelim. Terse girmeyek boşu boşuna diyeceğim de. Otobüse de sıfır geldik. Yol boşken kaçtım. Hem de çok iyi kaçamak yaptım diyebilirim. Vallahi çok iyi kaçtım. Şuradan da sağ tarafa veriyoruz kendimizi. Burada da bir kilisem var. Vay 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 vay. Kendimizi şuradan, eee, kameranın olduğu yere çek diyor ama kameranın olduğu yere geçemiyorum ben. O nasıl olacak? Arabayı götürüp oraya mı bırakıyoruz? Anlamadığım nokta, oraya nasıl giriş yapıyoruz abi? Discord'da da bildirim geliyor, giriş yapamıyoruz.
Yolu kapatacağım abi. Evet dostlar, Berlin'in bölgesine de giriş yaptık. Şu şekilde muazzam bir yerleri var. Kameranın olduğu bölgede şu şekilde şuralara geliyor ama buralara nereden kamerayı alacağız da koyacağız ben anlamadım. <laughs> Aha, buraya çıkıp kamera mı gö- göreceğim ben anlamadım ki. Aha. Heh. Alanı bu şekilde. Gördüğünüz gibi Berlin bu şekilde inşa edilmiş. Çamlıca Kulesi mi lan bura? <laughs> Allah, mimarlığı falan da güzel yapılmış yani. Baksana, gerçekten güzel. Ellerine kollarına sağlık. Gerçekten bu şekildedir diye düşünüyorum. Bayağı bir güzel yapmışlar. Evet dostlar, bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bundan sonraki videomuz yine farming olacak. E T S videosu çekmeye çalışacağım ama oyun yeni olduğu için sürekli farming farming atmaya çalışıyorum. Kusuruma bakmayın E T S'cilere. Özür dileyerekten buraya kadar videoyu izlediyseniz kendinize çok çok iyi bakın abi. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.